Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. <clears throat> Arkadaşlar, premium sandık gelmiş işte böyle. Ben en fazla göstereyim. Girdiğim gibi zaten gördüm. 14 tane biriktirdim arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer şeyleriniz varsa böyle göstereyim. Bunlardan alıp arkadaşlar, bunlardan alıp bana gönderebilirsiniz. Göstermiştim ben bir tane videomda. Açalım bakalım neler çıkacak. İlk önce onu açalım. Ulan hiçbir şey vermedi. Hadi bakalım ne verecek. Bir tane onu patlattım. <clears throat> Bakalım arkadaşlar, garanti ödülü var. Garanti ödülünden bir şey vereceğim bilmiyorum. Bak, ödül garanti ödülü arkadaşlar. Tamam, iyidir. Kötü. Çok kötü ya. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Son 4 tane kaldı. İyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Yok, bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu sonuncuydu herhalde. Yok, bir tane daha. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar. Çok güzel ama. Bir tane bundan vardı böyle. Bundan vardı. Bu neyse artık ben bunu kullanmam. Bundan var. İşte parçalayalım şunları arkadaşlar. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Kask mı geldi? Ha, kask geldi. Doğru. Efsane çıkarınca. Arkadaşlar bu çıktı. Ondan sonra bu bomba çıktı. Renkli kozalak el bombası. <clears throat> Başka da bir şey çıkmadı zaten. Bir de bu set çıktı ama bu seti beğendim ben. Arkadaşlar ben bir kız karakterini yapayım. Arkadaşlar kız karakterinde güzel oldu ama. <clears throat> Şu set nasıldı? Ona da bir bakalım. Bunda da yakıştı. <clears throat> Arkadaşlar, dediğim gibi oradaki popülerlikleri alıp bana atabilirsiniz. Hepsi beleş zaten arkadaşlar. İstiyorsanız atın, istemiyorsanız atmayın. Görüşürüz.